Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra İlçe Müftülüğü'ndeyiz. Yanımızda ise Bafra İlçe Müftümüz Sayın Necmettin Kayar var. Necmettin Kayar hocamız da 13 Şubat'ta başlayacak olan 3 aylar <clears throat> konusu hakkında bir sohbet edeceğiz. Evet hocam, ilk önce kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Abdullah Bey. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bizleri ömürlerimizde bir kez daha böyle bir mübarek üç ayların arefesine yanaştıran Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz'e selat ve selam olsun. İnşallah ayın 13'ünde önümüzdeki cumartesi günü başlayacak olduğumuz üç aylarımız bütün İslam alemi için hayırlara vesile olsun diyerek sözüme başlamak istiyorum. Tabi İslam kültüründe Recep, Şaban, Ramazan aylarımız biz Müslümanlar için feyzin, bereketin, bolluğun, manevi iklimin başlamış olduğu bir ay. Bu ayların da ilk cuma gecesi regaib dediğimiz, kendisinden rağbet etmekten kendimizi imtina edemeyeceğimiz, geri duramayacak olduğumuz birinci kandil gecemizle beraber başlıyoruz. İkinci kandilimiz yine Recep ayının 27. gecesi olan Miraç kandilimiz. Sevgili Peygamber Efendimizin büyük bir <clears throat> mucizesinin yaşanmış olduğu, amcasını ve eşini kaybetmiş olduğu bir dönemde, büyük bir hüzün yaşamış olduğu zaman diliminde Yüce Rabbim hiçbir peygambere nasip olmayan bir güzelliği sevgili Peygamber Efendimiz'e lütfederek onu katına, makamına çağırıp böyle bir Miraç mucizesi yaşanmış oldu. Artık Ramazan ayının son habercisi olan Şaban'ın 14'ünü 15'ine bağlayan gece, Beraat gecesi, Beraat gecesinde sevgili Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifiyle beraber hemen onu özetleyecek olursam, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince Allah'ın kullarını bağışlamış olduğu rahmetinin, mağfiretinin, bereketinin, kullarına olan bağışlamasının bu kadar bol olmuş olduğu bir zaman dilimi, zaman inşallah bizim için büyük bir lütuf olan bir zaman. Ve <clears throat> Ramazan ayı ile beraber artık Müslümanlar adeta bu Recep ve Şaban ayındaki o zaman dilimleriyle, tuttukları oruçlarıyla, yaşamış oldukları kandil geceleriyle Ramazan ayını yaşamak için manen tam bir işte hazır hale geliyor, bir olgunlaşma evresinde bulunuyor ve büyük bir aşkla, istekle, heyecanla ulaşmış oldukları Ramazan ayını gündüzlerini oruç, gecelerini de ibadetle geçirmek için önümüzde inşallah cumartesi başlayacak olduğumuz 3 aylarımızın Recep ayının birinci günüyle beraber bir defa daha böyle bir iklime, manevi bir atmosfere girmiş olacağız. Tekrar ben bu ulaşmış olduğumuz 3 aylarımızın bütün İslam alemine hayırlar getirmesini, mübarek olmasını ve geçen sene malumlarınız Ramazan ayımızda ibadetlerimizi toplu olarak yapamadık. Hastalık dolayısıyla, salgın dolayısıyla camilerimiz kapalı kaldı. Birbirimizden gerçekten ağızlarımızın tadı kaçtı. Bir yıldan beri işte bu mesafe, maske kurallarıyla yaşamış olduğumuz hayat, İnşallah dua edelim. Bu sene bu Ramazan'la beraber üzerimizdeki bu salgın hastalığın da bitimine vesile olsun. İnşallah daha güzel günlere, işte böyle sağlıklı, sıhhatli geçirecek olduğumuz günlere bu aylarımız vesile olsun diye Yüce Allah'tan canı gönülden dua ediyorum, niyaz ediyorum. Tabii hem bu hastalık dolayısıyla hem de başka sebeplerden dolayı aramızdan ayrılıp ahirete göç eden kardeşlerimiz oldu. Yüce Mevlam hepsine gani gani rahmet eylesin. Yine hastanelerde şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Yüce Mevlam onlara da acil şifalar ihsan eylesin. Cümlemizi görünen, görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan Yüce Mevlam bizleri muhafaza etsin diye dua ediyorum.
Evet hocam, 13 Şubat günü 3 aylar başlıyor. Allah'ım şimdiden kabul eylesin.
Evet.
Onun peşine de 18 Şubat'ta Kandil Gecesi var.
Evet.
Bu arada bizleri buradan seyreden vatandaşlarımıza Üç aylarda nasıl ibadet yapmaları gerekir? Bu konuda bilgi verir misiniz?
Elbette. Cumartesi başlayacak olan Recep'in biriyle beraber ondan sonraki ilk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaib kandilimiz olacak. İlk kandil gecemizde inşallah böylelikle idrak etmiş olacağız. Tabii hem kandil geceleri hem de üç ayların tamamı vatandaşlarımızın nafile olarak ibadetlerini çoğaltmış olduğu zaman dilimleri. Mümkün mertebe bu aylar içerisinde pazartesi veyahut da pazartesi ve perşembe günlerini veyahut da her ayın 14, 15, 16. yani ayın ortasında Eyyam-ül Biz dediğimiz ayın ortasına gelen, kameri ayların ortasına gelen bu günleri oruçlu geçirmeyi sevgili Peygamberimiz bizlere tavsiye ediyor. Tabi bu arzu eden, sağlık sıhhati elverişli olan kardeşlerimizin mümkün mertebe ömürlerinin her aslında haftasını, ayın ortasını bu şekilde oruçlu geçirmeleri elbette onlar için yine güzel olan, işte nafile olan bir davranış. Fakat üç aylar içerisinde yapmış olduğumuz bu zaman dilimlerindeki ne yapıyor? Bereket daha da fazla çoğalıyor. Bizim için onun karşılığı, mükafatı daha da fazlalaşmış oluyor. Bu bağlamda işte regaib diyoruz zaten. Yani bu rahmeti, mağfireti o kadar bol bir gece ki Allah'ın kullarına Rahman sıfatı ile, Rahim sıfatı ile tecellisinin o kadar güzel olmuş olduğu bir zaman dilimi ki hiç kimse Yüce Allah-u Teala'nın kullarına karşı yapmış olduğu bu ikramlardan geri kendisini bırakmak istemez. Yani onları almak ister. O nedenle işte bizim özellikle Anadolu kültürümüzde, geleneğimizde maalesef şunu da ifade etmek lazım. Mesela Arap toplumlarında Anadolu insanının bu kandil gecelerine vermiş olduğu değer, önem onlarda yoktur. Onlar o geceyi yine sıradan bir gece olarak bilirler ya da o şekilde geçirirler. Ama bizim özellikle Osmanlı işte atalarımız döneminde bu gecelere büyük önem vermiş, değer vermiş, toplu ibadetlerle geçirilmeye çalışılmış. Biz de bugün bu geleneğimizi, göreneğimizi, örfümüzü, kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Camilerimizde işte yapmış olduğumuz programlarımızla, yine vatandaşlarımızda işte bu gecelerde Kur'an tilaveti, Kur'an okumasını bilenlerin Kur'an tilaveti, işte gününü oruçla geçirmeleri, kaza namazları kılmaları, İyilikte bulunup, çünkü Yüce Allahu Teala iyilik bizim için çok önemli. Zaten biz bu dünyaya, yani Yüce Rabbimizin rızasını kazanmak için, ona kulluk etmek için gelmiş olan, geldiğimize inanan bireyleriz. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ ayeti kerimesi burada bizim için çok önemli. Hem kendimize, nefsimize iyilikte bulunmuş oluyoruz, hem toplumun bütün bireylerine işte sadakalarımızla, zekatlarımızla, yapmış olduğumuz bu bedeni ve mali ibadetlerimizle bu zamanlarımızı daha da bereketlendirmiş, feyizlendirmiş ve inşallah toplumun da bu yönüyle bir bilinçlenmesine, arınmasına, sadece nefsimizi değil toplumu da bir arındırma çabasına girmiş oluyoruz. Özellikle Müslümanlar mesela Ramazan ayında mallarının zekatlarını vermeyi ya da işte mali ibadet olarak fitrelerini, işte oruç tutamayanların fidyelerini vermeyi arzu ediyorlar. Niye? O ayın, Ramazan'ın bereketiyle, çünkü 11 ayın sultanı diyoruz ona. Bu bizim kültürümüzde oluşmuş olan, yerleşmiş olan ve bizim için de devamında fayda olan güzel davranışlarımız. Allah kabul etsin diyorum ben.
Evet sayın izleyenlerimiz, şimdiden biz de tüm İslam aleminin mübarek 3 aylarını tebrik ediyor. Kılınacak namazların, okunacak duaların, yapılacak ibadetlerin ve tutulacak oruçların Allah katında makbul olması niyetiyle temennisini sunuyorum. Ve demin hocamız, Bafra İlçe Müftümüz Sayın Necmettin Kayar iyilikten bahsetti. Bu aylarda yapılacak olan yardımlardan, sadakalardan söz etti. Ve şu anda size göstereceğim bir ufacık afiş var. Bir iyilik, sıcak bir yuva. Gerisini Sayın Bafra İlçe Müftümüz Necmettin Kayar hocamdan dinleyelim. Evet hocam, çok duygusal ve anlamlı bir kampanya.
Evet.
Şöyle bakıyorum. Bir iyilik, sıcak bir yuva. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet. Abdullah Bey, <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla gerçekten çok güzel bir proje. İnşallah bizler için, bu projeye gönül veren bütün kardeşlerimiz için bir hayır kapısı olması noktasında Allah'ın rızasını celbetmede, kazanmada bize bir böyle hayra teşvik unsuru. Zaten şunu açıklıkla söylemek lazım. Bizim halkımız takdire şayan bir halk. Merhamet duyguları gerçekten yüksek olan bir toplum. Bizim merhamet damarlarımız elhamdülillah hala daha böyle çok şey bir şekilde çalışıyor. Kurumadı. Allah da kurutmasın inşallah.
Bugün işte biliyorsunuz İdlib için bu kampanya yapıldı. Savaşın olmuş olduğu yerlerde gerçekten büyük bir dram var. Fakirlik var, yoksulluk var, çol çocuk sersefil, işte insanlar evlerinden, yurtlarından oldu. Tabi orada işte bu emperyalist ülkelerin, devletlerin kendi aralarındaki işte kavgaları maalesef masum, mazlum, mağdur halkın böyle ezilmesine sebep oldu. Bu vesileyle Diyanet İşleri Başkanlığımız bir tuğla bedeli 10 TL SMS göndererek bu kampanyaya katılabiliyor. Veyahut da 6000 TL karşılığında bir biriket ev, 27 metrekareydi zannedersem ölçüsü. İşte böyle bir biriket evin yapımına vesile olabiliyor. Bu konuda daha önce bize gelen yazı gereği biz de Şubat ayının birinden sonuna kadar müftülüğümüzde Sayın Kaymakamımızın oluru ile bir kampanya başlattık. Personellerimiz aracılığı ile camilerimizde vatandaşlarımıza bu konuyu ileteceğiz. Vatandaşlarımızdan söylediğim gibi bir ev ben yapmak istiyorum diyenler varsa onların o yapmış olduğu hayırları isimleriyle beraber orada belirtilecek. Veyahut da gücün nispetinde ne kadar yardım yapabiliyorsa inşallah biz Bafra Müftülüğü olarak şu anda 5 evi tamamladık. Bu konuda bu ay süresince vatandaşlarımızın bize birebir gelerek veyahut da arkadaşlarımızın vesilesiyle, aracılığıyla yapacak olduğu yardımların neticesinde en az bir 10 ev inşallah yaparız diye ümit ediyoruz. Bundan dolayı <clears throat> İnşallah bu işte vakfımızın öncülüğünde yapılan bu proje ile birlikte biz Bafra'mızın, Bafra'daki güzel insanların da İdlib'de evlerinin olduğunu, oradaki o masum yavruların, gözü yaşlı olan çocuklarımızın ya da işte perişan olan annelerin dertlerine inşallah deva olmuş olacağız. Onlara madden, manen destek vereceğiz ve bu vesileyle de bu üç ayların da inşallah feyzinden, bereketinden daha fazlasıyla müstefid olmuş olacağız. Şunu unutmamak lazım diye düşünüyorum. Hani Hakka suresinin 27-28. Ayet-i kerimede de Yüce Allahu Teala her dünyaya gelen gidiyor. Hatta Yavuz Sultan Selim'in bir sözü aklıma geldi.
Bütün dünya benim olsa gamım gitmez, nedendir bu diyor. Yani dünya bizim olsa yine biz mutlu olmayacağız, şey yapmayacağız.
Evet. Bizim olsa gam. Evet.
Yani o öyle bir insan içerisindeki açlığı gitmiyor, şey yapmıyor. Ondan gerisini de şair Vehbi işte bir şiir yarışması dolayısıyla böyle bir şairi bulmak için Yavuz Sultan Selim yarışma düzenlemiş. Şair Vehbi diyor ki, ta ezelden beridir gam turabıyla yoğrulmuş bir bedendir bu diyor. Yani biz dünyaya böyle geldik. Fıtratımız böyle. Gelen gider, giden gelmez, iki kapılı handır bu. Sakın insafı terk etme, makamı imtihandır bu diyor. İşte bu insaf meselesidir, vicdan meselesidir, acıma duygusudur.
Evet.
Allah bize bugün bu imkanları verdi. Biz de Allah-u Teala'nın bize verdiklerinden infak ediyoruz. İşte o mazlumların, mağdurların, mahzunların dualarını alarak inşallah kendimizi de bu konuda bir arındırmaya, temizlemeye çalışıyoruz. Bu niyetle, bu samimiyetle yapıldığı takdirde inşallah hem dünyadaki bize verecek olduğu mutluluğu hem de ahirette kazanacak olduğumuz kazanımlarımız bizim için çok güzel olacak. İşte ayet-i kerimeye tekrar geri dönecek olursak, bütün malımız bize hiçbir fayda etmeyecek.
Evet.
مَا اَغْنَا anni maliye. Malım bana hiçbir fayda etmedi. Hele ki anni sultaniye. Bak, dünyada ne gücümüz varsa o da yok olup gitti. Rabbimizle baş başa kalacağız, amellerimizle baş başa kalacağız. Ve inşallah biz buna inanıyoruz. İyilik noktasında yapmış olduğumuz her bir iyiliğin karşılığını Yüce Allah-u Teala en az bize 1'e 10 lütfediyor. İşte bu zaman dilimlerine göre bu lütuf daha da fazlalaşıyor. İnşallah bu seneki 3 aylar içerisinde başlatmış olduğumuz bu projemiz de iyilik yapmak isteyen kardeşlerimize güzel bir imkan olacak diye düşünüyorum. Ve Bafralı kardeşlerimiz zaten sağ olsunlar bu zamana kadar birçok hayri konularda, dini konularda hem müftülüğümüzü hem de diğer konularda gerçekten çok güzel hizmetlerini biz alanda görüyoruz. Güzel insanlarımız var, hayırda yarışan insanlarımız var. Allah hayırlarını kabul eylesin, hayırlarını çoğaltsın diyorum. Şimdiden de bu konudaki ilgilerine, alakalarına ve desteklerine sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum.
Evet, sayın izleyenlerimiz, Sayın Bafra İlçe Müftümüz Necmettin Kayar hocamızın anlatmış olduğu olay şu. İdlib için destek vakti, bir iyilik, sıcak bir yuva diyor.
Evet.
Eğer isterseniz bir tuğla bedelini SMS atarak Suriye'ye yazıp 5601'e gönderiyorsunuz. 10 lira bir tuğla bedeli destek veriyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda ise bir konut bedeli 6.000 lira.
Telefonlarında.
Bu konut yapacağınız 6.000 liralık destekle de 30 metrekarelik bir priket ev yapılıyor. 2 oda, banyo, tuvalet, mutfak, Betonarme yapı, demir kapı, su tesisatı, kanalizasyon yapılıyor. Allah'ım şimdiden niyetlerinizi kabul eylesin. Bu konu hakkında geniş bilgi almak isteyenlerin, hayırseverlerin Bafra İlçe Müftülüğü'ne, yetkililerine ve görevlilerine gelip daha ayrıntılı bilgi alabilir. Biz de bu arada güzel söyleşiden dolayı Bafra İlçe Müftümüz Sayın Necmettin Kayar'a teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah inşallah sizlerin de hayırlarını kabul etsin. Siz de hayra vesile oluyorsunuz.
Amin.
Men delle alel hayri kefailihi buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hayra delalet eden onu işleyen gibidir. Sizlere de başarılar diliyorum Abdullah Bey.
Sağ olun.
Evet, siz de sağ olun.